Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Zehra. Ve arkadaki ışığıma da <laughs> onu nasıl düzelteceğimi bulamadım. Çünkü böyle yapsam olmuyor, öyle yapsam olmuyor. Neyse artık burayı görmeyin. Şöyle yapayım böyle. <laughs> Rabia gibi oldu bu da. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. İşte ne derler, yeni yıla girdik, takılıyoruz. En son Oya ile birlikte bir video çekmiştim. Ondan sonra geçen hafta video çekerim dedim ama tabii ki çekemedim. Yoğunluğumdan değil, gayet tembelliğimden, işte yapacak bir şey yok. Monza'ya taşındıktan sonra disiplin olmuş bir YouTuber olarak dedik ama işte olduğu kadar işte en azından geliyor işte bir 10 günde bir falan video geliyor. Bu arada o videolardan sonra falan yani son günlerde falan o kadar çok kişi mesaj attı ki bana, e-mail atanlar, işte Instagram'dan mesaj atanlar vesaire. Hani benim bu sohbet konuşma videolarımı çok beğenenler ve devam etmemi isteyenler. Ya vallahi çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Yani hani öyle milyonlar izlenmesi gibi bir derdim yok zaten ama birkaç kişi güzel bir vakit geçiriyorsa ne mutlu bana. Bu benim için de iyi oluyor aslında. Böyle konuşuyorum, rahatlıyorum. Biraz dalga geçiyorum bazı şeylerle. Sonra alınanlar oluyor. Onların kalplerini tamir etmeye çalışıyorum. Ondan sonra ben öyle demek istemedim ya da ya öyle dedim ne var ya olacak falan filan diye böyle. Bazen ne derler karşıdaki yani konu kapansın diye ben özür diliyorum. Bazen açıklamaya çalışıyorum. Ama beni anlamamakta diretiyorsa tekrar ben özür diliyorum. Yapacak bir şey yok yani hani. Özür dilemek bazen ne beni ne derler değerimi azaltır ne de arttırır. Neyse. Ya bu arada bir şey söyleyeceğim ya. Yani ben hatırlıyor musunuz? O videoyu seyrettiniz mi? Şuraya video şeyini falan koyarım. Böyle Oya bana online terapi <laughs> yapmıştı. Ya bazen ağzımdan çıkanlara dikkat etmem gerekiyor. Hatırlar mısınız? Orada şey falan demiştim işte 2026'dan beklentin vesaire işte sağlık işte ben inatla dünya barışı dilememiştim. Bu yaşlı yaşlı erkeklerin savaşası var. Ben niye dünyaya barış dileyim? Zaten isteyen istediğini yapıyor falan diye. Hemen akabinde biliyorsunuz 3 Ocak'ta Trump Venezuela'dan şey aldı, Maduro'yu aldı karısıyla birlikte işte Amerika'ya getirdi, yargılıyor. Orası karıştı. Daha doğrusu karıştı değil işte Venezuelalar sokaklara döküldü, artık kurtulduk oh be Maduro'dan. Derken orada İran sokaklara döküldü işte şimdi onlar protesto ediyor vesaire. Türkiye'nin ekonomi zaten nanay falan. Ve ben şey yaptım ya bir anda belki geçen hafta o yüzden böyle çok işte İsviçre'deki o Crans-Montana'daki yangın onu seyrettim böyle. Zaten işte bu dönemde hava çok soğuk. Hep genel olarak da evdeyim hani böyle bir bu maalesef tadımın da çok olmamasından dolayı ve gerçekten 7/24 haber seyretme şeyine yine geri döndüm. Yani bu Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasından sonraki döneme ister istemez geri döndüm ve yine uyuyamamaya başladım. Hani ki antidepresan kullanmama rağmen. Sonra dedim ki Zehra sen biraz daha şu şeye ara ver yani haberler kısmına.
İşte Cuma günü bu kararı aldım ve Cuma günden beri haberleri seyretmiyorum. Bütün üye olduğum haber kanallarından çıktım falan. Yani e-mail atanlardan. İşte YouTube'da karşılaşınca şey yapmıyorum, görmüyorum falan filan ama ya ne yaparsanız yapın eş dost WhatsApp gruplarına gönderiyor. Gördünüz mü ne olmuş, o ne olmuş, bu ne olmuş. Yani hani kaçmak istesen de bir şey olmuyor. Ama yani böyle nasıl diyeyim, Instagram'da da böyle hepsini o şeyleri kaldırmaya çalışıyorum. Yani timeline'ımın o şey istatistiğini, algoritmasını değiştirmeye çalışıyorum. Sürekli yemek programları, yemek videolarını like'lıyorum ki bana sürekli onları göndersin diye. Yani çok zor ya. Ne yapacağız gerçekten? Yani hani dünya barışı dediğim gibi biz dilesek ne olacaktı, dilemesek ne olacak? Yani aslında onu anlatmaya çalıştım. Orada hani ben barış istemiyor da hani dünyada savaşlar olsun diye değil. Hani bizim elimizde değil. Biz saftorik saftorik onları diliyoruz, niyet ediyoruz falan ama yani hani bu adamlar yani para da değil bence dertleri. Herhalde güç, güç zehirlenmesi, gücün onda olması falan. Hiçbir şekilde anlayamıyorum. Yani hani zaten en son bu Türkiye'dekilerini de görüyorsunuz. Yani nasıl bir para dönüyor ortada? 350 milyon doları yok kapalı çarşıdan gidip alıyor. O ona 275 milyon, o ona 300 milyon euro ne derler dolandırıyor. Paralara bak ya, paralara bak yani. Ve çok normal konuşuyoruz artık bunları. Ve bunun işin içinde belli ki çok fazla nasıl derler, hani her şey birbirine girift yani aslında parayı futboldan aklayan arkadaşlar, hani onu gördük işte öyle böyle. Aslında hepsinin Bebek Otel'de birlikte buluşup güzel takıldığını, ki zaten takılsınlar yani, ben niye takılıyorlar falan demiyorum. Yani onların işi başka, böyle taraftarlar da birbirlerine anavrat sinkaflı şeyler söyleyip söyleyip duruyorlar. Bu işte hafta sonu kupa vardı. Ya ben maç vardı onu da bilmiyorum. Dediğim gibi haberleri falan seyretmiyorum ama işte şeyden çıktı o da önüme, işte Fenerlilere dağıtılan yağmurluklar, Galatasaraylılara dağıtılan yağmurluklar. Vay efendim oradan işte onun üzerinden Sadettin Saran çıktı bilmem ne, işte Fenerbahçe şampiyon oldu. Kutlamalar mutlamalar. Ya tamam arkadaşım kutlayın da ya ben gerçekten çok samimi olarak soruyorum. Yani içinizdeki Fenerli, Galatasaraylı veya herhangi bir takımı tutan birisi, ya bana açıklar mısınız? Türkiye'de şu son aylarda olan bu kadar olaydan sonra hala nasıl futbolu seyredip ve hala nasıl orada bir katakule dönmediğine inanıp hala aynı şekilde takımınızı destekleyip hiçbir şeyi protesto etmeyip hala oralara kadar gidip para harcayıp zaman harcayıp bilmem ne harcayıp ve birbirinize koyduk mu hı hı falan diyorsun. Yani aşkım sana koyuyorlar. Yani hani ne bileyim bana öyle gibi geliyor. Yani bu olayda Galatasaray Fenerlisi yok yani. Hepimizin neler yani. <laughs> Sinkaflı ben de konuşmayayım şimdi. Küfürlü konuşmayacağım. Bazı aile mensuplarım küfürlü konuşuyorum diye kızıyorlar. Yine şişko çay bardağımdan bir yudum alacağım.
Arkadaşlar küfür ruhun sigortasıdır mıydı? Öyle bir ruhu yok. Ruhun gıdası değil de o şiir miydi? Ay neyse, bizim bir tane avukatımız vardı. Rahmetli oldu o da bu sene. O söylerdi. Küfür ruha iyi gelen bir şey. Yani hani ruhun şişer yoksa derdi. Et küfrü rahatla falan derdi. Ben böyle çok terbiyesiz küfür etmiyorum yani. Bence. Yani kameralar kapalıyken daha fena. Klozet gibi ağzım var. <laughs> Der, yok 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 neyse. Konu o değil. Neyse futbol diyordum. Yani gerçekten hani aynı şeyle mesela ben Galatasaraylıyım. Yani ve hiçbir şekilde oradaki hiçbir şeye yani gerçekten inanmıyorum. Yani en son 2023'te falan bir maç izledim herhalde. Yani hani orada bir şeyler döndüğü çok belli. O ona laf ediyor, o onun şeyine laf ediyor. Ne derler, kulüp başkanı. Ulan hepiniz <laughs> adamlar Bebek Otel'de bu arada. <laughs> Şeyi teknik direktörü, kulüp başkanı, osu busu hepsi oradalar. <laughs> Ya gerçekten ya bu Bebek Oteli olayı da bence Bebek Oteli veya diğer her şey. Onu da şeyden duydum bu arada. Bu hafta sonu Can Yaman gözaltına alınmış. İtalya'da çok büyük olay oldu biliyorsunuz. Can Yaman çok seviliyor burada ve çok meşhur. Türkiye'dekinden bir 15-20 kat daha meşhur. O da İstanbul'daymış galiba. Bu işte sürekli bir aramalar taramalar falan. Tam da şey yapmıyorum ama hani o yüzden baktım ne olmuş. Acaba gerçekten uyuşturucuyla mı yakalanmış diye. Ya adam normal bir yere gitmiş yani. Hani orada bir gece kulübünde ya da nerede eğleniyorsa adını da bilmiyorum. Orada üzerinde arama yapılmış. Gayet normal. Tabii ki yapılsın yani. Hani ben gerçekten her şekilde ve her şeyden karşıyım uyuşturucunun. Ondan sonra ama yani hani adamdan hiçbir şey çıkmıyor. Bir daha aranıyor, bir daha çıkmamış. Hatta Barış Terkoğlu yazdı galiba. Bugün mü dün mü ne yazmıştı? Ya hiçbir şey yok. Olay buymuş yani. Ondan sonra fakat yine de onu gözaltına alıyorlar. Bir gece tutuyorlar ve ondan sonra serbest bırakılıyor. Ya adamın ne üstünde başında ne etrafındakilerle bir şey çıkmadı. Gayet normal gidip eğleniyor. Yani artık onlar da gözaltına alınacaksa burada bambaşka bir olay var. Yani hani ne bileyim Can Yaman Türkiye'de bile yaşamıyor. Bir de ne bileyim o kadar ünlü bir insan adamın şeyini neydi? İmajını da zedelemek yani çok büyük haksızlık yani. Hani seversin sevmezsin ama yani şimdi çünkü bir şey söyleyeceğim. Bilinçli insanlar yani normal hani böyle doğru düzgün hani okumuyorsunuz ki çok normal bir şey bence. İnsanlar gözaltıyla tutuklanma arasındaki farkı bile çoğu zaman bilmiyorlar. Hani o işte uyuşturucu araması yapıldı bilmem ne, onun kafasında şey oluyor. Aa, uyuşturucudan tutuklandı gibi oluyor. Aa, halbuki onu sadece gözaltına alıyorlar ki o da haksız yere bir şey çıkmıyor. Yani böyle çok büyük olay oldu. Böyle bayağı her yerde İtalyanlar konuştu. Aa, Can Yaman tutuklanmış mı tutuklanmış falan filan diye. Ben de oradan baktım. Yoksa gerçekten bir sürü haber okumayacağım. Ondan sonra Ve çok üzücü yani hani böyle at çirkef şeyi çamuru kalsın üstünde olmaz öyle şey. Yani bunu ben şeyde, yani ben değil hepimiz yaşamıştık. Ben yaşamadım da şey şahsen. Hatırlıyor musunuz bu FETÖ olayları, işte bu 15 Temmuz olayı sonrası millet sinir olduğu insanları birbirine FETÖ'cü diye ihbar ediyordu. Ondan sonra açığa alınıyordu, yargılanıyordu, bazıları şey yapıyordu. Hani ondan sonra suçsuzluğunu ispat edene kadar canı çıktı insanların. Yani benim şahsen tanıdığım birisi iş yerinde şikayet edildi yani o çalıştığı iş yerinde ona sinir olan birisi o zaten FETÖ'cü diye ve hapse girdi yani. Hani gerçekten bir de o siciline işliyor. Sonra ondan sonra hani ya hadi temizle bakalım şey ayıkla pirincin taşını yani hani bence biz bunları orada yaşadık. Şimdi o böyle bitti, başka bir şey oluyor herhalde muhtemelen. Bilmiyorum yani anlamıyorum da çok ne oluyor. İşte Bebek Oteli, Bebek Oteli'nin sahibinin öyle nasıl bir mal varlığı var? Yani hiç mi fark etmedi kimse yani bu adam öyle zenginleşirken? Belki gerçekten şey yaptı. Çöküyorlar mı, ediyorlar mı? Vallahi hiçbir şey anlaşılmıyor yani. Hani artık zaten anlamak da istemiyorum. Yani bana ne, belli ki bir şey oluyor orada. Konu uyuşturucu mu değil mi falan. Devlet büyüğümüzün kim olduğunu öğrenemedik hala. Hani o Can Holding'in başındaki adam söyledi. Kim o devlet büyüğü mesela? Ben çok öğrenmek istiyorum. Benim tek öğrenmek istediğim kişi o. Hani kim o devlet büyüğü, bu adama git onu al, bunu al, şunu al, sonra sat, at falan diyor. Onu bir türlü bulamadık mesela. Çok saçma. Şeyma'nın şeyini konuşuyoruz. Tövbesini falan konuşuyoruz. Ben de bir içkiye tövbe edebilsem. Aslında çok azalttım. <laughs> Biliyorsunuz perhizdeyim. Geçen videoda söylemiştim. Vallahi ama bu hafta sonu yine birkaç tane şey Franciacorta içtim vallahi. Franciacorta için ya. Böyle mutlu oluyorum. Neyse. Yani bu çok kötü bir şey kısacası diyeceğim. Yani canının istediğini o zaman benim gıcık olduğum birisi var. Gideyim ona o zaman. Bu da uyuşturucu kullanıyor, bu da bilmem ne yapıyor falan diyeyim. Ona şey yapsana, at şeyi, çamuru kalsın yani üzerinde. <coughs> Yalnız bugün ne oldu biliyor musunuz? Bu hafta sonu ay haberleri seyretmiyorum dedim ya, Allah'ım bir sokaklara çıktım. İşte cumartesi günü Milano'ya gittim akşamleyin. Pazar günü de Milano'daydım. Böyle hava da çok güzel. Soğuk ama böyle çok güzel yürüyorsun, ne diyorsun. Ya arkadaşlar ya ben Milano'ya çok geç taşındım ya. Yıllarca vıdı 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 konuşup olumsuzluk yüklediğim için herkesten çok özür diliyorum. Abi Milano'da hayat var ya. Bakın İtalya'ya geleceksiniz, Milano'ya gelin. Hiç öyle Floransa <laughs> no. Yani böyle şey gibiydim ben. Gerçekten köyden indim şehre. Böyle ağzım açık. O kadının kürkü, o kadının pantolonu, onun çantası, bunun boyası. Böyle ağzım açık kala kala böyle saatlerce öyle kaldım yani. Ya biz kahvaltıya gittik cumartesi pazar günü. Ay bir hatunlar bir gelmişler. Ben böyle suratım benim yani. Hani ki benimkisi en iyi, böyle yıkandım, şey cildimi falan böyle nemlendirdim bilmem ne. Ama biz yani şöyle gideriz mesela kahvaltıya Floransa. Floransa kahvaltıya da gidilmiyor, ayrı bir konu yani. Öyle bir yer de yok yani. Kahvaltı yeri falan hep Amerikalılar dolu. Birkaç yer var işte orada. Cafe Artigianale falan var yani.
Ama burası farklı. Bak oradaki Amerikalılar da köylü. Buradakiler de şey böyle nasıl derler, iyi buradakiler. Yani ben yıllarca yanlış yerde yaşamışım ya. Şu anda onu anladım. Yanıyorum gençliğime arkadaşlar. Ben ettim siz etmeyin. Valla üniversitede geleceksiniz, çalışmaya da geleceksiniz. Milano'ya falan gelin. Yani hani no, onun altı yok. Yani Bologna da değil. Yok anam, Milano iyi. Ben çok sevdim. Gece hayatı, gündüz hayatı, öğlen hayatı, parkı, curk. Bizim de hoş Monza'nın da parkı güzel ama ya burası güzel bu arada. Monza'dan da çok mutluyum. Ama yani kuzeye gelin. Öyle sürünmeyin şey Floransalılar. Yok Rönesans'ın göbeği. Bana ne abi yani? <laughs> Şey orada Rönesans'ta kalmış adamlar. Böyle bir derlendim. Avrupa'nın dertleri. Neyse arkadaşlar, sonuç olarak böyle bayağı bir gezdim tozdum, çok hoşuma gitti. Yani o yüzden şimdi böyle ben hiç haber haber izlemiyorum. Yani İran'daki herkese destek şey oluyorum. Yani inşallah yaparlar ama belli ki yine birileri onları gaza getirdi. Pehlevi mi neydi onun başındaki? Ondan sonra kaldılar öyle. Ondan sonra yani çok yazık. Hani insanlar hani mesela Venezuelalılara çok üzülüyorum. Yani hani adamlar şey seçiyorlar. Hani o mu bizi talan etsin, bu mu bizi talan etsin? Hadi, hadi Amerika talan etsin biraz. Aman onlar etti falan. İran'ınki çok daha zor tabii ki yani. Hani o bak işte o adam 86 yaşında mıymış ne molla başındaki. Abi bitir git yani ya. Gerçekten bakın ben buna sinir oluyorum yani. Yaşlı erkekler falan deyince insanlar bana sen erkeklerden nefret ediyorsun diyorlar ama olay bir nefret falan değil. Ben zamanı gelince kenara çekilmeyi bilmeyen herkesten sinir oluyorum. Özellikle bu çok yaşlılarda var. Yani ya tamam git torun sev, git bilmem ne yap. Yani hani gez toz hala hayatın tadını çıkar. Ama ülke yönetmek nedir? Ya sen yani bu alfa kuşağı, X kuşağı, Z kuşağı bilmem onları yani beni bile yönetemezken yani Z'yi, alfayı, X'i, X, onları X değil ya pardon. Şeyleri nasıl yöneteceksin? Adamları biz anlamıyoruz ya ne dediklerini şimdiki hani 20-25 yaşındakiler falan hani onların dediğini hani 86 yaşındaki adam bu tam İran'da farklı ama Türkiye'de de öyle yani Devlet Bahçeli beni nasıl yönetsin ya? Titriyor adam böyle. Hala böyle hani böyle milliyetçilik bilmem ne falan böyle hani hala dünya orada değil yani. Hani istemiyor işte insanlar yani İran'da da istemiyor, Venezuela'da da istemiyor. Yani istemiyor insanlar. Kimse savaşmak falan da istemiyor. Ama olmuyor. Ben bugün işte şeye gittim. İşte bu dışarı çıktım dedim. İşte kahve herkes böyle işte ne der herkes de değil de böyle birkaç çok ay bu arada artık çok seçiciyim. Yani sağ olsun bana böyle hala yazan şeyler oluyor böyle hani Monza'ya taşınmışsınız videonuzda gördüm işte buraya taşınmışsınız Milano'da kahve içelim çay içelim bilmem ne yapalım falan. Çok seçici olarak gidiyorum. Birincisi dediğim gibi hani bu dönemdeki ruh halimden dolayı. İkincisi şöyle bir karar aldım.
Aslında bunu da çok erkenden almam lazımdı. Hani Türkiye'de görüşmeyeceğim kimseyle İtalya'da da görüşmeme kararı aldım. Yani bu arada şey değil, hani o insanın kötü olmasından, iyi olmasından falan. Bazen hani enerjiniz tutmuyor ya. Ama İtalya'da yani yurt dışında gurbette olduğumuz için böyle insanlar çoğunlukla karşıdakini alttan alıyorlar. Yani sonuçta hani o da burada, ben de buradayım. Bir empati kurmaya çalışmalar. Ama karşıdaki seninle hiç öyle bir şey yapmıyor. Bambaşka şeyde vesaire. Bu hafta onunla ilgili çok böyle konuşma oldu. İşte Cuma günü Monza'dan birisiyle buluştum. Arkadaşımın arkadaşı. Ya çok tatlı kişilerle buluştum ya bu hafta. Yeni insanlarla çok şey yaptım. 2-3 kişiyle çok hoşuma gitti yani. Sonra işte dün başka Milano'daki başka bir böyle senelerden beri yazıştığım birisiyle buluştum vesaire. Ya hepimizin aynı şey olmuş böyle bir travması. Burada gelip ilk İtalya'ya gelip bir tanıştığı kişiyle, Türk'le işte hani yalnızlıktan bir arkadaş buluyorsun ve ona çok müsamaha gösteriyorsun. İşte onu çok istediklerini hani her şeyi olur tabii falan, hani burada böyle bir nasıl diyeyim, hani ikili ilişkiler çok zordur ya, böyle birisi de hani şey kendinden ödün vermen lazım. Ama sonunda anlıyorsun ki sadece sen ödün veriyorsun. Karşı tarafın hiç öyle bir şey yok ve seni gayet kullanıyor. İşte o hayal kırıklığı falan bu kişilerde de olmuş. Ya dedim gerçekten hepimizde oluyor. Ben de birkaç tane oldu yani, sadece bir tane değil ama. O yüzden biraz geç de olsa, hatta dün işte onu konuştuk. Yani ben gerçekten şöyle bir karar verdim. Yani bu insanlar, onu söyleyeyim. Ben bu insanla Türkiye'de görüşür müyüm? Hayır, kesinlikle görüşmem. Ondan sonra o yüzden burada da yani görüşmeye, hani sırf yurt dışındayız diye bir şey yapmayacağım. Ama bir de bunun yanında zaten daha fazla birileriyle görüşüp görüşüp şey yapmak, tanışmak da istemiyorum. Yeteri kadar insanla tanıştım. Şu anda gayet güzel bir şeyim var. Ama yani hani bu demek değil ki hani sizinle kahve içmeyeceğim falan. Böyle küçük küçük buluşmalar falan yapmak istiyorum. Onu çok isteyen oluyor. İşte Milano'da, Monza'da hani böyle yeni tanışalım. Çünkü anladığım kadarıyla insanlar da böyle hani böyle sohbet edebilecekleri, gerçekten hani güzel bir vakit geçirecekleri birisi arıyorlar. Ki o da benim. Değil değil. Yani gerçekten samimiyet galiba arıyor insanlar. Öyle bir şeyler yapacağım. Bakalım ama ne yapacağım bilemiyorum. İşte böyle bir düşünmem lazım. Hani böyle ne bileyim 5 kişi kimi çağıracağım? Hani şimdi 5 kişi gelin mi diyeceğim. Yani bilemiyorum. Daha nerede buluşulur onu da anlamadım. Yavaş yavaş onları da biraz havalar güzelleşsin yaparız. Sonra işte kahve içtiklerimden birisi. Yalnız ben de laf, lafı, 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 lafı açıyor, gidiyor. Böyle açıyorum sayfaları, sonra kapatıyorum. Pakistan'da bir işte komşumuz var üst katta. Hep böyle onu çocuklarını okula bırakırken ya da okuldan dönerken hep kapıda karşılıyoruz. Ben burada zemin katta, hani o ilk daire vardır ya, ben oyum asansörün karşısında oturan kişi. Ne yapsam böyle şey gibi <laughs> apartman yöneticisi gibi herkesin giriş çıkışını görüyorum. <laughs> Yok yok o kadar değil ama hani onunla nedense hep karşılaşıyoruz. Ya benim kurye onun o şey saatine geliyor, işte Amazon kuryesi falan. Neyse sonuçta geçen hafta falan dedi ki ya, dedi ki bana gelir misin kahve içmeye? Beraber dedi hani oturup doğru düzgün konuşalım. Benim çocuklarla hep ayaküstü konuşuyoruz seninle. Sonra işte bu sabahleyin ona gittim.
Kız bu arada tıp okumuş falan. Ya bir şey söyleyeceğim. İslam ülkeleri bence hepimiz birbirimizin aynısıyız. Zaten bu arada şey çok güzel. Aslında bizim dil Türkçe'de, yani onlar Urduca konuşuyorlarmış. Çok benziyor. Bazı şeyleri bulduk falan filan. Hani böyle farklı kültürleri tanımak da çok hoşuma gidiyor. Ya anlattığı Pakistan'da yaşananlar bakın birebir aynı Türkiye. Yani gelişi, gidişi, eskisi, yenisi hiç fark etmiyor. Böyle bir kesim var. Onlar şey istiyorlar. Modern Pakistan istiyorlar. İşte eğitimliler mesela, dediğim gibi bu kız tıp okumuş. Ondan sonra fakat dedi bizim ülkede öyle bir baskı var ki dedi hemen dedi bizi evlendiriyorlar ve hepsi dedi ki görücü usulü oluyor dedi. Zaten görücü usulünde ve uzak akraba veya yakın akrabayla evlenmede dünya sıralamasında üstlerdeymiş Pakistan, 1 veya 2. İşte annesinin kuzeninin oğluyla evlenmiş mesela, onu anlattı ama çok seviyorum ben de. Hani ben de hiç görmeden şeyden yapıldı dedi. Ne derler? Hani karar vermiş aileler. Bunlar da ondan sonra görüşmüşler. Yani düşünüyor musun? Sana sormuyor bile ki tıp okuyorsun ya yani. O kızın da hayali şeymiş, çocuk doktoru olmak falan, yani bir doktor olmak istiyormuş ama ilk temel eğitimde evlendirmişler. Ondan sonra ve şimdi kıza şey diyormuş ailesi. Neden İtalya'ya gittin hala işte şey yapmadın, işte uzmanlığını yapmadın. Kız diyor ki hiç ailem mutlu olmuyor. Ne desek yapsak olmuyor. 2 tane çocuk yaptım bu arada diyor. Onlar diyor şey yaptı. Şimdi onu yap bunu yap. Sürekli diyor üzerimizde bir şey var diyor. Onu yap şimdi bunu yap. Ama diyor ben İtalyanca öğrenemedim ki çocuklara bakmaktan falan diyor. Zaten tıp İtalyancası çok zor. Onunla konuştuk. Bakın birebir aynı gidiyor her şey. Mesela biz de İmamoğlu'na destek veriyorduk. Hapse girdi. Onlar da bu meşhur Imranhan var ya. Bu kriket oyuncusu çok meşhurdur böyle. Hatırlarsınız Imranhan deyince bakarsın şey bakın Pakistan'ın devrik lideri falan gibi. 4 yıldan beri hapisteymiş. Ve dedi en son adamın karısını da hapse almışlar ki hiçbir şekilde iletişim olmasın. Biz diyor inatla onu tutuyoruz, onu şey yapıyoruz, protestolar yapıyoruz falan. Fakat diyor hemen ordu geliyor bastırıyor. Ordu diyor Amerika ne derse onu yapıyor diyor. Böyle bir işte kukla hükümetimiz var, onlar yapıyor falan. Hiç kimse de hiçbir şey ses çıkarmıyor diyor. Sadece diyor herkes Imran Han'ın hapiste kalsın diye böyle. Ve diyor daha iddianame bile olmadı. Adamı yargılayamadılar bile diyor. 4 sene oldu. Aha dedim ben bunu bir yerden tanıyorum. Ondan sonra. Ya ne kadar zor yani. Hani İran'da o yüzden öyle. O oradan öyle. Arada biz yazık ne der böyle protestolar ama yani hiçbir şey olmuyor gördüğünüz gibi. Yazık, çok yazık yani bunların oturduğu yer Afganistan tarafındaymış. Afganistan'la aynı dili konuşuyoruz biz dedi. Zaten Afganistan'da başına neler geldiğini biliyorsun. Mesela Amerika saldırmak için onların ordusunu Afganistan'da onların ordusunu kullanmış mesela şey yaparak hani o bölgede güvenliği sağlamak için. Sonra da bir günde basıp gittiler dedi. Biz öyle Afganistan'da kaldık düşman diyor. İşte Hindistan'la savaşıyorlarmış sürekli. Ama dedi hepimiz Müslüman bölgeyiz. Nasıl oluyor anlamıyorum falan diyor. Kimse kimseyle yapmıyor. Herkes işte Bir Kuzey Pakistan varmış, bir Güney Pakistan. Sürekli dedi bizi düşman ediyorlar dedi. Hani aslında dedi, bizim hiçbir şeyimiz yok dedi. Kimsenin kimse derdi yok. Sürekli dedi öyle haberler yapılıyor. Aha dedim, biz dedi Kürtlerle öyleyiz biz. Yani hani kimsenin bir şey yok. Güneyde bir savaş var. Evet diyor, orada bir savaş olması lazım. Bir bahane lazım. İşte bu Imranhan falan sürekli şey diyormuş. Yok öyle bir savaş. Yani siz kendiniz çıkartıyorsunuz. Yani senaryo aynı. Çok enteresan ve bütün dünya şey yapıyor yani. Ama onlarda futbol yokmuş. Kriket varmış. Bak orada farklıyız. <laughs> Böyle. Ben de işte kendimi şeye verdim ya. Biraz Netflix dizilerini şey yapıyorum, seyrediyorum. Her ne kadar sevgili Barış'cığım, cumartesi, pazar akşamı Netflix seyredenlerden girişimci olmaz dediyse de olmuyor zaten. Yani onu da kabul ettim. O kadar giriştim giriştim hiçbir şey olmadı. Olmuyor yani. Bari Netflix seyredeyim. Öyle ne seyrettim? His and Hers'ü seyrettim. Fena değil, güzel. Yani güzel, fena değil demeyeyim. Güzel güzel şimdi şey değil. Runaway'i seyrettim. O güzel değildi çok. Yani çok saçmaydı yani böyle falan oldum yani. Öyle yani arkadaşlar. Başka ne yapıyorum? Başka hiçbir şey yapmıyorum ya. Vallahi işte gezmeler, tozmalar, bol bol yürüyorum. Ondan sonra salak salak hala avokado çimliyorum. Bu benim bitmeyen sevgim yani. Hani olmuyor yani. Çok seviyorum. Avokado yedikçe illa onu suya sokacağım. Böyle başka bir şeyden bahsedeyim mi bilmiyorum. Vallahi çok da bir şey değil işte. Dediğim gibi haberleri falan seyretmiyorum. İtalya'da da konu aynı. Sürekli o çıkıyor, adam ona bağırıyor işte ekonomiyi bilmem ne işte. Meloni zaten 2026 çok daha kötü olacak dedi ya. Aha görüyoruz. Ay bu arada Meloni şey dedi, ben Trump'ın şeye saldıracağını sanmıyorum dedi. Hani Avrupa'ya şey falan hani öyle düşünmüyorum gibi bir şey söyledi. <laughs> Hatta burada biraz dalga geçiyor. İnşallah İtalya'ya saldıramaz. Ya İtalya'nın gerçekten askeriyesi çok şey ya, artistler. Yani ben bunu eski de birkaç videomda da söylemiştim ama bayağı oldu yani hani. Hani hatta o zaman dalga geçiyordum. İnşallah İtalya hiçbir şekilde savaşa girmez. Bu adamlar savaşı yani İtalyan askeri eline silah alana kadar <laughs> ülke gider. Ya çok süslüler ya, kolyeler, şeyler, ne gözlükler, bileklikler, onlar bunlar. Adam şeyini bırakacak da, kahvesini bırakacak da asker bilekliğini onu bunu çıkaracak da alacak da silahı şey yapacak da böyle yapacak da falan. <laughs> Pek askeri şeyi güçlü bir ülke değil maalesef İtalya. Yani o yüzden bence Türkiye'ye yanaşabilir yani ama Türkiye'de de bilmiyorum yani. Hani bizi belki Avrupa Birliği'ne alırlar şey olunca, savaş şey çıkarsa. Bakın bunu bile güzel bir haber gibi sunuyorum gülerek ama almazlar da. Almazlar ya, niye alsın yani? Zaten <laughs> gelenlerin %90'ı irtica ediyor. Öyle şekerlerim. Bakayım başka.
Başka bir şey yok işte ya. Vallahi öyle kös kös oturuyorken işte artık çıkmaya başladım. Dediğim gibi hoşuma gitti. Birkaç tane kursa yazıldım. Ve çok hoşuma gitti. Ondan sonra şarap ve edebiyatla ilgili 2 tane kursa yazıldım yine. Bakalım nasıl gidecek. Daha başlamadılar ama böyle önden eğitim materyalleri gönderdiler. Biraz o bana güzel geldi. Onun dışında Substack'te yazmaya başlayacağım. İşte böyle oradaki ödevleri oraya koyacağım. Belki okumak istersiniz. Daha böyle Substack'i böyle bir hub yapmak istiyorum. Onun üzerine çalışıyorum. Hani orada belki podcast olabilir. Ondan sonra ya da buradaki konuşmalarımı oraya podcast olarak koyarım falan ama ya bilmiyorum, onlara çok böyle becerikli bir şey değilim yani o konuda. Becerikli değil de çok üşengecim. Hani yapınca öğreniyorum ama yani ses sistemi kurmak lazım, onu yapmak lazım falan. Hani orada biraz bana böyle bir yardım gerekiyor ama hani etrafımda falan da hiç onu yapan yok. Sonra hani ben yaparım diyen kişiye gittiğinde de yapmıyor öyle bir şey. Ondan sonra bambaşka bir şey çıkıyor oradan falan. O nedenle bilmiyorum. Yani belki yine böyle giderim. Burada bu YouTube'da konuşma, orada onu yapma falan. Böyle bir şekilde bir yolunu bulacağım ama şimdilik böyle arada sırada bas konuş serimiz, çay sohbetleri. <laughs> Böyle daha çok hoşuma gidiyor galiba. Böyle hani nasıl diyeyim, bir kurgu olmadan aklıma ne geliyorsa onunla ilgili falan. Öyle. Ay son olarak size şey söyleyeceğim ya. Bakın onun linkini şeyin altına koyarım, YouTube'una, bu videonun altına. Ya beni çok güldüren bir olay oldu. <laughs> Hatırlıyor musunuz? Geçen yine videoda Oya'yla Sadettin Saran'dan konuşmuştuk. İşte ne bileyim kadınlar böyle işte güzel gözlüm, işte göz, güzel gözlüm yazan, günaydın güzel gözlüm yazan erkekleri falan isterler diye konuşmuştuk. Şimdi Sadettin Saran Adana'ya gitmiş. <laughs> Gördünüz belki o videoyu. Ya kadınlar adamı resmen taciz ettiler ya. Sarılıyor bir kadın. Böyle Adana bir kadın. Galiba hatta şey nasıl yaşı da biraz büyüktü galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi hani tekrar bakarım. Maşallah falan <laughs> diyordu. Sadettin Saran korkmuştur ha yani. Resmen kadın avuçladı adamı böyle maşallah falan diye. Ben size soruyu söylüyorum yani. Sizler şey yapıyorsunuz, dalga geçiyorsunuz benimle. Kadınlar çok sever böyle şeyleri. Gidin karınıza, sevgilinize, bilmem ne falan böyle flört ettiğiniz kadına. Ha, flört ettiğinize yazmayın bak, o olmaz. O şimdi ayıp kaçar. Ona güzel gözlüm yazın. Ama böyle karınıza falan hani günaydın güzel yazabilirsiniz yani. Vallahi güzel oluyor öyle şeyler, flirtingler yani. Ya da güzel gözlüm yazın. Tamam boş verin şimdi, kızmasınlar bana yine bu döndürtmeme dedi diye. Böyle arkadaşlar, seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Bir sonraki videomda acaba hangi saçma şeylerden konuşacağım? Aa, bu arada saçma değil de ben şeyleri yazmaya başlayacağım. Bu daha önce de söylemiştim işte, her hafta bir film ya da bir kitap vesaire de kitap çoğunda şey yapamadım açıkçası. Bitiremedim hala kitabı. Ay bu bozuk göz çok kötü bir şey arkadaşlar ya. Yaşlanmayın dermiş. <laughs> Yok yok, şeyden dolayı böyle biraz ağlamaktan zırlamaktan gözlerim açıkçası hala yanıyor. Ondan sonra o nedenle çok okuyamıyorum. Yani çok yoruluyor gözlerim. İşte böyle buz falan koyuyorum sakinleşsin diye, damla damlatıyorum vesaire. Ondan sonra işte o yüzden biraz yavaş okuyorum. O yüzden daha çok film izliyorum. Daha hoşuma gidiyor. Ondan sonra öyle. Böyle Substack'e onları yazmak istiyorum. Böyle hem de şey olur, ne bileyim, böyle kendi çapında film eleştirisi falan. Ya da dizi eleştirisi falan. Öyle. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yaz bir şey söyleyeceğim. Like yapın. Yorum yapmanıza da gerek yok ama yapın ya. Bir kalp malp atın, bir şey yapın. Böyle ben üstlere çıkayım. Böyle izlenmelerim 300'den 400'e falan çıksın ya. Bir ünlü atanamayan YouTuber oldum ya. Bir ünlü olamıyorum ya. Ama olacağım. Göreceksiniz. Drınt. Az sonra. <laughs> Hadi bay bay.